Evet değerli izleyenler, Borçka Belediye Başkanı Sayın Ercan Orhan'la birlikteyiz. Sayın Başkan, yeni bir etkinlik, yeni bir program. Bu akşam değişik bir program izleyeceğiz.
Evet.
Akşam, bu akşamla ilgili bir bilgi verir misin?
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben e, biliyorsunuz Borçka denince artık akla kültürün, sanatın e, çok yoğun olarak yaşandığı bir ilçe geliyor. E, bu etkinliklerimizden işte bazılarından bir tanesi de Kadınlar Korosu. Biliyorsunuz e, son zamanlarda Kadınlar Korosu yapmış olduğu çalışmalarla hem çevre ilçelerde e, hem de e, önemli gün ve gecelerde güzel programlar yapıyoruz.
Evet.
E, ve kadınlarımızı daha görünür, daha e, toplumun içinde e, olmasını sağlayarak e, bu programı e, kadınlar e, kadınlar Anneler Günü'ne ithafen e, yapmışlardı. Bu program aslında daha önce e, yapılacaktı fakat e, o zaman e, bir arkadaşımızın e, çok kıymetli oğlunu kaybetmesinden dolayı e, erteledik.
Evet.
Bugün de e, haftaya Anneler Günü, e, bu akşam yapacağımız etkinliği de e, Anneler Günü'ne ithafen yapıyoruz. E, buradan da bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. E, bütün annelerin ellerinden öpüyorum. Çünkü anneler e, bizim en kutsal değerlerimiz. E, onlar için de yapılan e, bütün etkinlikler ve çalışmalar bana göre azdır. E, çünkü onlar bizim e, bizi bugünlere taşıyanlardır. E, bütün annelere burada saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Ellerinden öpüyorum. E, etkinliklerimiz devam edecek. Sadece bu akşam özel değil. Bundan sonra da e, birçok etkinliği beraber yapacağız. E, Borçka'yı kültürün, sanatın e, başkenti yapacağız biraz daha. E, daha önce şöyle bir sloganımız vardı. E, işte tiyatro salonunun olmadığı, sinema salonunun olmadığı bir ilçede tiyatro festivalleri yapmıştık.
Evet.
E, onu da ulusal düzeyde, uluslararası düzeyde yapmıştık. Bugün e, bunun bir farklı versiyonunu, bir etkinliği de bu akşam yapıyoruz. E, ve Borçka'yı biz kültüre, sanata doyurmak için elimizden gelen çabayı sarf etmeye devam edeceğiz.
Sayın Başkan, koronuz e, ilde olsun, ilçelerde olsun. Etkinlik varsa Borçka Kadın Korosu orada.
Evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
E, şimdi yapılan her güzel şey her yerde beğeni kazanıyor, her yerde takdir topluyor.
Evet.
E, ve e, birbirimizi büyütmek ve yüceltmek için de bu etkinliklere destek oluyor arkadaşlar. Ve gerçekten koristlerimiz ve çalışanlarımız bunu çok önemsiyor. E, ve çok içinden gelerek yapıyor. O açıdan İçten gelen, severek yapılan her şey ne oluyor? Çok daha takdir topluyor. Ben öyle düşünüyorum.
Başkanım, yurt dışı davet alıyor musunuz?
Yurt dışı Gürcistan'dan bir davet almıştık geçen yıl ama bir nedenden dolayı gidemedik. Gürcistan'dan bu davetleri alıyoruz ama daha farklı bir ülkeden almadık tabii. Ama il dışından, farklı illerden davetler alıyoruz. İnşallah bu yeni dönemde Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin artmasıyla beraber Türkiye'de birinci parti ve en başarılı parti olmamız hasebiyle de birçok belediyeyle artık daha güzel sosyal işler yapacağız.
Evet.
Borçka Belediyesi'nde farklı illere, farklı belediyelere taşıyarak orada da bazı etkinlikler yapmayı planlıyoruz.
Peki, kolay gelsin başkanım.
Teşekkür ediyorum.